Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size güzel bir iğne oyası modeliyle geldim. Modelim biraz emekli arkadaşlar, ağır. Modelim için iplerim turuncu rengim var 47, tabanı için yeşilim var 936, kremim var, pembem var, yazmam desenli yeşil arkadaşlar. Ben zürafamı yapmıştım. Arkadaşlar modelime başlamadan kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız memnun olurum arkadaşlar, bana destek olmak için. Ben modelime başlıyorum. Modelim için ipimi bağlıyorum arkadaşlar. Ara modeli sinek kanadı yapacağım. Şöyle arkadaşlar, bir önündeki zürafaya iniyorum. Tekrar bir daha zürafa yapıyorum. Tekrar sinek kanadı yapıyorum. 5 tane zürafa yapıyorum. 1 2 3 4 ve 5. Birini bırakıyorum, bir ileridekine batıyorum. Tekrar geri geliyorum. Küçük pırpır yapıyorum. Pırpıra batıyorum.
Bir aşağıya iniyorum. Tekrar yukarıya. Tekrar pırpır yapıyorum. Tekrar iniyorum aşağıya. Tekrar pırpır yapıyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Bir yukarıya. Tekrar aşağıya iniyorum. Tekrar sinek kanadı yapıyorum. 2 tane ortasına. Tekrar bir daha yapıyorum. Bir aşağıya zürafaya iniyorum. Evet arkadaşlar, aynı buradaki işlemi yazmayı çeviriyorum. Bu tarafı da yapıyorum. Ben onu yapıp tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben öbür tarafını da yaptım yaprağını. Ön tarafına dönüyorum. İpimi arkadan alıyorum. Önündeki zürafaya batıyorum. Şöyle. Buraya 5 tane zürafa yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 6. zürafada geri dönüyorum. Tekrar sinek kanadı yapıyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi böyle yaptık. Ara modelimiz böyle 7 tane yapacağım. Tekrar geri geleceğim. Evet arkadaşlar, ben tabanını yaptım. Şimdi krem rengimi bağlıyorum. Baştaki sinek kanadına. Bir öndeki sinek kanadına geçiyorum. İpimi ayarlıyorum. Tekrar geriye geliyorum. 5 tane sinek kanadı yapıyorum buraya. Kremden 1, 2, 3, 4, ve 2, 4, 5.
Böyle olacak arkadaşlar modelim. Evet arkadaşlar, şimdi çiçeğime başlıyorum. Turuncu ipimi bağlıyorum çiçeği için. Baştaki sinek kanadının tepesine 3 tane zürafa yapıyorum küçük küçük. 1 2 ve 3. Geri dönüyorum, baştaki zürafaya batıyorum. Ortadakine batıyorum. Ortadakine tekrar batıyorum. Tekrar kenardakine batıyorum. Tekrar geri geliyorum. Tekrar ortadakine. Aynı battığım yere tekrar batıyorum. Tekrar kenardakine. Tekrar başa geçiyorum. Ortadakine batıyorum. 2 4. Tekrar aynı yere batıyorum. Kenara geçiyorum. 1 2 3 4. Dördüncü de arttırma yapmıyorum. Tekrar geri geliyorum.
Zürafama batıyorum. Tepesine batıyorum ve ipimi kesiyorum. Aynı baştakinin yuvasına batıyorum. Bir ileridekine geçiyorum. Aynı tekrar 3 tane zürafa yapıyorum. 1, 2 ve 3. Başa geçiyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Tekrar başa geçiyorum. Aynı yere tekrar geliyorum. Bir baştakine ortaya batıyorum. Ortaya tekrar batıyorum. Tekrar başa geçiyorum. Tekrar bu tarafa 2, 3 ortadakine batıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Tekrar başa geçiyorum. 2, 4. Şimdi azaltıyorum zürafalarımı. 1, 2. Tekrar başa geçiyorum. Evet arkadaşlar, modelim böyle olacak. Aynı tabana tekrar batıyorum. İpimi bağlıyorum.
Bir önündekine geçiyorum. Tekrar 2 tane zürafa, 3 tane zürafa yapıyorum arkadaşlar. 1, 2 ve 3. Evet arkadaşlar, ben kalanını kamera arkasında yapıp geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimin gülünü bitirdim. Şimdi öbürünü yapacağım arkadaşlar. Öbürünü yapıp tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Modelimin bitmiş hali böyle oldu arkadaşlar. Arasına 7 tane sinek kanadı koydum. Siz daha seyrek, daha sık yapabilirsiniz. Böyle de çok güzel arkadaşlar. Modelim çok güzel oldu. Umarım siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Yazmama da uyumlu oldu. Böyle. Evet arkadaşlar, yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.